Hepinize merhaba çocuklar. Çok iyi biliyorum. Hiçbiriniz baskıdan, itaattan, emir almaktan, dayatmadan hoşlanmaz. Dahası bunlara çok haklı olarak karşı da çıkarsınız. Hiçbiriniz kendisine sorulmadan kendisi hakkında verilen kararlara uymak istemez. Çünkü hepinizin bir onuru ve kişiliği var. Biz yetişkinlerden daha yenilikçisiniz. Yenilikleri bizlerden daha çabuk kavrar ve benimsersiniz. Hem de bizlere eski köye yeni adet getirme ya da başıma icat çıkarma dedirtecek kadar böylesiniz. Belki de en baskın niteliğiniz inatçı oluşunuzdur. Bu da bizlerin sandığı gibi asla kötü bir şey değil. Tam tersine çok iyi bir şeydir. Neden? Çünkü inatçı olmak demek tuttuğunu koparmak demektir. Sizlere bir şeyi zorla yaptırmaya kalkmak, deveye hendek atlatmaktan daha zordur. Sizlerdeki bu karşı çıkış ruhu örnek alınması bir ruhtur. Oyunlarınıza bile el koyabiliriz belki ama o ruhlarınıza asla. Sizler özgürlüğüne en düşkün insanlarsınız. Çünkü her insan özgür doğar ve en çok çocukken özgür olmak ister. O nedenle de sizler hem yenilikçi hem de yaratıcı ve hatta devrimci bireylersiniz. En devrimci bireyler. Her şeyi merak edersiniz. Kurcalar, sorar, sorgular, bozup yeniden yapar, araştırır, inceler, her şeyi öğrenmek istersiniz. Bütün bu nitelikleriniz gösteriyor ki hepiniz birer devrimci bireylersiniz. Elbette ki siyasi veya ideolojik bir devrimcilik değildir kastettiğim. Düşüncede, yaratıcılıkta, bilimde, sanatta, kültürde, hayalde devrimci olmaktır.
Öyleyse sahip olduğunuz bu nitelikleri iyi bilerek hazırlanmalısınız geleceğe. Ama sakın bunları söyledim diye anne babanıza veya öğretmenlerinize saygısızlık yapmayın. Ve sakın üzmeyin onları. Buna hakkınız yok. Çünkü onlar öyle yetişmişler. Onları değiştiremezsiniz. Yeter ki ileride sizler de benzer hataları yapmayın çocuklarınıza. O nedenle söyledim bunları. Anne babalığa daha şimdiden iyi hazırlanasınız diye söyledim. Çocuklar, fikriniz benim için çok önemlidir. Evet, fikirleriniz benim için çok önemlidir. Lütfen onları yazın aşağıya, videonun altına. Ve eğer düşüncelerime katılıyorsanız videomu beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Ve yine unutmayın ki bir çocuk yetişir, dünya değişir. O çocuk neden içinizden biri olmasın? Örneğin neden sen olmayasın?
Dere geliyor dere, yaleler yaleler, kumunu sere sere yalelelim.
Al beni götür dere ya lelel ya lelel, yarın olduğu yere ya lelellim.
Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman ya lelellim.
Amanın aman aman zamanın zaman zaman, bizim düğün ne zaman ya lelelim.
Ben armudu dişledim ya lelel ya lelel, sapını gümüşledim ya lelelim.
Sevdiğimin ismini ya lelel ya lelel mendilime işledim ya lelellim.
Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman ya lelellim.
Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman ya lelellim.
Armut dalda bir iki ya lelel ya lelel, sayın bakın 12 ya lelel.
12'nin içinde ya lelel ya lelel, birincisi benimki ya lelelli.
Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman ya lelelli.
Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman ya lelelli.
Yine bir güneş doğar elbet, bak bak. Kaç güne sığar ömrümüz hele kalk kalk. Zor gelir ayrı kalmak, ayla doğmak. Zor aşkı bulup yare varmak. Gel dere gel bizi al götür. Gidelim o gittiğin yere dalıyor gözümüz. Her daim var söyleyecek sözümüz. Sen bizi kavuştur hep gülecek yüzümüz.
Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman ya lelelli.
Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman ya lelelli.
Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman, bizim düğün ne zaman, bizim düğün ne zaman ya lelelli.